Arkadaşlar herkese selam. Bugün hasarlı araçlarla ilgili güzel bir video çekeceğiz. Tüm merak edilenleri de aslında cevaplamış olacağız. Hasarlı araç alınır mı? İşte hasarlı arabanın almanın bir faydası var mı? İhale usulü denince bu işin bir tepe noktası olan, zirvesi olan bir yere geldik bugün. Bu işi kurumsal olarak yapıyorlar. Neredeyiz? Aksam Oto'dayız. Size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Bugün sağ olun, bizi kapılarınızı açtınız. Böyle biraz notlar aldım arkadaşlar. Kopya çekeceğim.
Tamam.
İhale sistemini arkadaşlara anlatalım. Bilenler var, bilmeyenler de var. Neler var abi o paketin içinde?
Mesela bin liralık bir araba e, üye ol.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün hasarlı araçlarla ilgili güzel bir video çekeceğiz. İkinci el piyasası bildiğiniz gibi hep yükselişte. Sıfır araçlarda da bildiğiniz üzere stok durumunda problemler olduğu için, gerçi bu yeni bir şey değil ama hep üçüncü bir seçenek olarak hasarlı araçlar gündemde ve daha avantajlı hale geliyor. Tüm merak edilenleri de aslında cevaplamış olacağız. Hasarlı araç alınır mı? İşte hasarlı arabanın almanın bir faydası var mı? Ne gibi zararları olur? İşte piyasada şöyle yanlış bilinen şeyler de var tabii ki. Küçük hasar bile olsa e, ufak bir dokunuşla airbagler falan açılınca arabanız aslında ağır hasarlıya çıkıyor. O yüzden bütün arabalar ağır hasarlı olarak geçiyor. Bugün aslında biraz da şunu konuşacağız. Doğrular var, doğru bilinen yanlışlar var. Ee, şu detay, ince detay çok önemli. İşte hurda belgeli araçları bir şekilde çevirip satışa çıkarıyorlar. Trafikten e, men olmuş araçları satışa çıkarıyorlar gibi söylemler var. Hurda aracı trafiğe çıkartmak e, tamamen imkansız bir şey neredeyse. Tabii ki ağır hasarlı araç deyince, ihale usulü denince bu işin bir tepe noktası olan, zirvesi olan bir yere geldik bugün. Bu işi kurumsal olarak yapıyorlar. Yaklaşık yirmi senedir, yirmi bir senedir doksan dokuzdan beri bu işi yapıyorlar. Neredeyiz? Aksam Oto'dayız. Şimdi maskemi takıyorum. Bugün bizle sağ olsun Fethi Bey, buranın müdürü ilgilenecek. Şimdi onun yanına doğru gidip bulalım. Beraber birlikte başlayalım. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, Fethi abimizin yanına geldik. Ee, Aksam Motor'un müdürü. Sorularımızı ona soracağız. Bütün yanıtlamak istediğimiz, yanıt bulacağımız soruları soracağız. Beraber sonra araçları da inceleyeceğiz. Abi öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Bugün sağ olun, bizi kapılarınızı açtınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Şöyle bir selamlama da yapalım.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Ee, bugün böyle biraz notlar aldım arkadaşlar. Kopya çekeceğim. Öncelikle bu ihale sisteminden bir başlayalım. İhale sistemini arkadaşlara anlatalım. Bilenler var, bilmeyenler de var. Senden bir dinleyelim.
Önceli, öncelikle biz arabaları ihaleye atıyoruz. Türkiye'nin her yerinde üyelerimiz var.
Hı hı, evet.
Ee, üyeler orada teklif veriyor. Teklifleri olumlu olanlar ödemesini yapıp arabalarını çekiyorlar. Hepsinde hemen hemen bizim üyelerimiz bizde vekaletleri var. Evrakları kesinlikle bir sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Ve satışlar oluyor. Ödemelerini yapıp arabalarını çekiyorlar.
Tamam. Bunu banka üzerinden de yapıyorlar.
Banka özeli, genelde banka özeli.
Hı hı.
Yani işte, şirketin hesabına paralarını yatırır, ödemesini yapar, arabasını çeker.
Aynen öyle.
Ondan sonra orada da çektiğimiz garajlarımız var. Orada garajlara çekip sattığımız araçlar var. Zaten biraz sonra gösteririm ben size.
Heh, beraber gezeriz.
Arabalarla ilgili bilgi de veririm ben size. Ee, birkaç tane araba da hatta gösteririm. Ora, buraya çekip burada satıyoruz. Sıcak satış oluyor.
Hı hı.
Genelde binici, ticaret yapan insanlar gel burada arabaları alıp götürüyorlar.
Yürüyebiliyorlar, aynen öyle.
Kesinlikle.
Bugün araçlara zaten detaylıca bakacağız. Üst segment premium araçlar da var.
Hı hı.
Normal ekonomik sınıf her türlü, yani bütün araçlardan var aslında.
Tamam. Her türlü var. Her türlü var. Her türlü var.
Şeyi soracağım abi, ona takıldım. Türkiye'nin dört bir tarafı dedin ama genel olarak İstanbul'da, e, Sancaktepe'de ve şu an biz Maslak merkez şubedeyiz.
Bizim satış şubelerimiz bir bura Maslak var, bir Sancaktepe var.
Evet. Evet ama e, bütün araçlar Türkiye genelinden araçlar geliyor değil mi?
Geliyor. Bir de bizim tabii buraya geliyor.
Buraya geliyor bütün araçlar.
Bir de toplama merkezlerimiz var. Otoparklarımız var. Mesela Hatay'da, Bursa'da, İzmir'de, Ankara'da.
Hı hı.
Buralarda da bizim toplama yerlerimiz var. Otoparklar.
Aslında müşteriler, hani şehir dışındaki bir müşteri oradan gidip o toplama noktasından da bakabilir.
Şimdi bir önce sorduğunuz ihale sistemi, otogong sistemi, oradaki müşteriler oraya gidip araçlara bakabiliyorlar.
Süper, o konuda da sıkıntı yok.
Teklif verip bir daha gidip araçlarına bakabiliyorlar.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı da olsa bize geri dönüş yapıyorlar.
Anladım. İhale sistemi, bu ihale sistemini güzel anlattık abi. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hı.
İhale sistemine insanlar e, bu arada e, aksam oto nokta com nokta tr'de ziyaret edebilirsiniz. İhale sistemine e, kayıt olmak ücretsiz mi? Onu soracağım.
Kayıt, kayıt ücretsiz ama üyelik bedeli ödüyor. Bir, bin liralık var, üç, üç bin liralık var, beş bin liralık var.
Heh, onu söyleyelim. Ne gibi onlar? Paket paket mi?
Paket paket o.
Neler var abi o paketin içinde?
Mesela bin liralık bir araba e, üye olduğun zaman bin liralık bir üyeliğe o gün aldığın bir araba için geçerli.
Hı.
Teklif verdin, o arabayı aldın, o aracı ödemeni yaptın, bir daha geçerli senin o bin lira.
Anladım. Peki bu bin lira senelik bir ücret mi?
Senelik derken onu zaten e, üye çıkmak istediği zaman paranı geri alabiliyor, ödeme, geri alıyor.
Geri alıyorsun. Ha, o konuda sıkıntı yok.
Üye onda sıkıntı yok.
Anladım. Anladım. Süper.
Onun geri iade ed- ediyoruz.
Yani üye olmadan siteye girip mesela ben bir araç beğendim.
Otokonka alamazsın. Buraya garaja gelmen lazım.
Alamam. Ha, garaja gelip sizlerle iletişime geçmem lazım.
Tabii. Biz de, biz de kesinlikle bizimle.
Anladım. Ha, yani sadece ihaleden değil, buraya gelip de bakıp alabilirler.
Buraya gelip de alabiliyorlar. Bu tabii mesela ustasıyla beraber gelebilir.
Hı hı.
Araba eksperti yapabiliyor burada. Cihaza bağlayabiliyor. Yani kafasında herhangi bir soru işareti kalmıyor müşterinin burada.
Aynen öyle, süper. İnsanların hep yanlış bildiği şeyler var. Ön yargılar var daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Hı hı, hı hı.
Mesela işte hurda belgeli araçların satışını yapıyorlar gibi. Yani bu işte Aksam Oto üzerinde söylemiyorum. Bu işi yapan artık birçok firma var.
Genel olarak.
Bu işe başladılar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, ama hani tepe videoda da baş, girişte de bahsettim. Tepe noktası olarak yıllardır yaklaşık işte doksan dokuzdan beri yirmi senedir bu işi yapıyorlar arkadaşlar.
Kesinlikle.
Hurda araçların satışı diye bir şey yok. O konuda bir şeyleri var aslında. Kendilerinin bir fabrikaları var.
Hurda arabaların satışı e, oluyor ama nasıl oluyor? Hurda parça olarak onlar çıkıyor.
Parça olarak.
Ekosistemde geri dönüşüm bir firmamız var.
Evet. Size ait bir firma Ekosistem diye arkadaşlar.
On, bize ait e, telli grubu, Aksam Oto'ya ait bir yer orası. E, o, o da yine.
Hı hı.
Arabalar oraya gidiyor, arındırıyor. Arındıktan sonra satış sunuyor. Ve onu herkes de aramıyor. Bertaraf formu diye bir evrak var.
Hı hı.
Devletin normal verdiği bir evrak. O olmadan zaten kimse aramıyor onu.
Ne evradı dedin abi?
Ber, bertaraf.
Bertaraf.
Tabii. O olmadan olmuyor o. Ondan sonra zaten biz o arabaları satarken sana te, arındırıyoruz. İşte deposu olur, ne bileyim, e, mazot işte yani herhangi yanıcı, tabii yanıcı madde olmayacak araba bir şekilde veriyoruz.
Tabii parçaları ayırıp. Hı hı.
O da parçalanıp satıyor.
Anladım. İşe yarayan parçaları oluyor.
Tabii kesinlikle mesela kapı olur, kaput olur, motor olur, mekaniği olur, bunlar o şekilde satılıyor.
Ne kadar hasarlı da olsa. Öyle bir şey soracağım. İnternette hep döndüğü için yine e, hasarlı araba almanın ne gibi faydası var?
Hı hı. Şimdi hasarlı arabanın almanın ne faydası var? Ee, tabii ki faydası var. Ee, mesela şurada bir tane B M W var bende. Piyasasına bakıyorsun yedi yüz elli bin lira bir fiyatı var.
Evet.
Ben burada o arabayı e, kaça veriyorum? beş yüz ona veriyorum. Ne kadar masraf var o arabanın? yirmi beş bin lira masraf var o aracın. Yani ne oluyor? beş yüz, beş yüz yirmi beş evrakıyla beraber beş yüz otuz. beş yüz otuz liraya mal ediyor onu.
Tabii.
Ne oluyor bu ara şeyde? yüz yetmiş bin lira farkı kalıyor.
Aynen öyle. Şimdi aynen öyle.
Avanta kalıyor onda.
Yani aslında tabii ki sekiz yüz bin liralık, yedi yüz bin liralık bir aracı e, insanların alım gücü yetmiyor.
Tabii bir milyonluk araç oluyor yani.
Aslında işte faydası buradan arkadaşlar.
Ya nerede mesela o konu bize biniciler geliyor.
Hı hı.
Ee, esnaf da geliyor. E, ne yapayım mesela şu araba, e, şurada araba var gösteren adam arıyor beş bin lira hatta on bin lira masraf ediyor.
Bir o kadar da para kazanıyor işte.
Tabii. Yarısına mal etmiş oluyor.
Yani şu an tabii ticaret kesinlikle. Ticaret yapıyor yani adamlar.
Aynen öyle.
İnsanlar.
İşin faydalı noktası bu arkadaşlar.
Tabii.
Bildiğiniz gibi videonun girişinde de söyledim. Araç fiyatları ikinci elde de olmak üzere tavan yapmış durumda.
İkinci eline göre tabii. Yani şu anda ikinci eline baktığın zaman bir önce bahsettiğim B M W ikinci eline baktığın zaman yedi yüz lira.
Aynen. Tabii ikinci eli.
yedi yüz bin lira fiyatı tabii sıfırı değil.
Aynen. yedi yüz bin lira. Şimdi araçlara da zaten birlikte bakacağız.
Tabii kesinlikle. Müşteri de şöyle bir şey yapıyor. Bu arabaları bizde alıp tahmin yapıp bitirip muayeneye soktuktan sonra satış yaparken başkasına kredi çekebiliyor.
Anladım.
Kasko da oluyor bunlara ayrıca, onu da belirteyim. Yani trafik sigortası, kaskosu çok rahat oluyor.
Zaten onarım yapıldıktan sonra tekrar muayeneye giriyor.
Tabii tabii kesinlikle.
Anladım, süper. Arkadaşlar merak ediyorum. Bak çok güzel araçlar var. Araçları inceleyeceğiz şimdi. Aslında hep hani hep hasarlı hasarlı diyoruz ya abi.
Hı hı.
Şimdi şöyle hani benim gözüme çarptı, bakarız. Mesela öyle kazalar var ki airbag sensörleri hep öne bağlı olduğu için çok ufak bir tıklamada açıldığı için direkt ağır hasarlıya çıkıyor.
No, yani çıtır hasarlı dedim, çıtır hasarlı dediğimiz araçta onun da airbag niye açıyor? Onu bir aracın üstünde hatta size göstereyim.
Hı hı. Geçelim başlayalım abi.
Şöyle geçin tabii.
Araçları da inceleyelim. Mesela şu B M W benim gözüme çarptı abi girerken, ondan başlayalım.
B M W ve hatta şunda başlayalım.
Ha, tamam.
Şu arabanın kazası bu. Çamurluk düzelir, tampon düzelir, lastik mekaniği yapılır. Çok yani e, minimum şu aracın masrafı on beş ile yirmi arası. Minimum.
Bu tabii dışarıdan alınan fiyatlar.
Tabii dışarıda alınan fiyatı dediğiniz gibi bu araç koltuk airbag ile tavan airbag açmış.
Hı, evet direkt öyle.
Bunlar neden açıyor? Bunlar bulduğu zaman burada sensör var.
Evet, sensörlere geldiği zaman direkt açar zaten.
Sensörlere geldiği an airbagler açar.
Aynen öyle.
Zaten airbag'in görevi de odur.
Tabii.
Yani o sensörün orada olması, airbag'in açması, e, güvenlik e, şeyle görevi o yani airbag'lerin açması.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama bunu da başka sana güzel. Bu arabada şu anda piyasaya baktığın zaman güncel piyasası dokuz yüz bin.
dokuz yüz bin T L. Aynen. Şu an bu mesela bu arabanın fiyatına bakalım.
Bu aracın fiyatına baktığımız zaman ne varmış? beş yüz doksan dokuz. Pazarlık da yapabiliyor bizimle.
Neredeyse yarı fiyatı.
Yani kesinlikle.
doksan dokuz, yirmi yirmi beş mi dedik abi masraf?
Yani maksimum yirmi beş bin lira.
Maksimum yirmi beş. E bu arabayı top altı yüz altı yüz elliye mal etmiş olacaklar insanlar.
Kesinlikle. Bütün masraflarıyla beraber altı yüz on, altı yüz yirmi beş bin lira mal edebiliyor bunu. Çok rahatlıkla.
Tamamen işte hani mesela böyle bir arabayı hayal edip de alamayanlar için maddi durumu el vermiyorsa bu daha mantıklı oluyor.
Daha cazip geliyor tabii.
İş, işte bu işin avantajı aslında bu arkadaşlar.
Bunu buna e, nasıl yapıyor mesela? Genelde müşterilerimiz şöyle büyük araba alan müşterilerimiz, garajcılar özellikle gidip bunu buna dokuz lira bin milyon vereceğime adam diyor ki ben gelip bunda bir tanesini bedavaya getirebiliyor bu işte.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani çok daha rahat para kazanabiliyor, kar edebiliyor araçlarla. Ve o nedenle genelde bunlarda e, talep çok oluyor.
B M W beş yirmi iki bin on sekiz model bir araç.
Mesela beş yirmi.
Şöyle de sana gösterebilirim bunu. Hatta
Açayım abi ben lütfen, yabancı değilim ya.
hı hı, aç onu bir kaputunu. Yakın çekebiliyorsan çekebilirsin. Bu araçta motor, mekanik, herhangi bir hiçbir şey yok bu araçta.
Hiçbir şey yok. Dikkatimi çeken dedim ya, girerken gördüm, bunu gördüm abi.
Heh.
iki bin on sekiz Luxury Line paket arkadaşlar. yirmi beş bin kilometrede. Gerçekten zaten gel çek, yakından da çek. Hiçbir şey yok.
Yakında da çekebiliyorsun. Motor içinde çekebiliyorsun. Sıkıntı yok.
Herhangi bir oynama falan yok.
Ve oynamama, kazanı yapılıyor. Herhangi bir şey yapılmamış araca.
Tabii. Sadece de, Ferdi abinin de dediği gibi far, çamurluk, tampon.
Ee, geldiği gibi araba bir far alınacak. Hatta şurada far beyinleri var. Gerçi gösteremiyoruz ama far beyinleri değil sağlamdır.
Tabii üstte kapak.
Yani önemli olan şu arabada far beyinleri.
Aynen öyle.
Ee, boş bir far alınacak, çamurluk alınacak, davlumbaz alınacak, airbagleri yapılacak, cam yapılacak. Yani yaklaşık maksimum bir o, e, yirmi beş bin lira masraf var bu aracın.
Tabii. Ama dediğim gibi az önce de söyledim. Önde airbag noktasına geldiği için direkt şey açıyor.
Kesinlikle. Airbag açıyor.
Airbag açıyor. Ne oluyor? Hasar kayıtları çıkıyor arkadaşlar. Aslında öyle çok büyük büyük ağır bir hasarı yok.
Büyük şey yok.
Ama öyle geçiyor.
Tabii kesinlikle. Arasında ne açıyor? Şimdi Skoda sahibine bir ödeme yapıyor.
Evet.
Parasını ödüyor. Ona göstermezsen o yüzde çıkıyor bunlar.
Hı hı. Aynen öyle. Ya zaten takipçilerin çoğu bilenler biliyor.
Çok mu? Çıkması da doğaldır. Yani ta, aynen öyle.
Bu işi bilenler. Biz bilmeyenleri yani bilgilendirmek amaçlı.
Onların mesela şu araç iki bin yirmi model araç. Peugeot üç yüz sekiz.
Evet.
Yani araba kesinlikle.
Her türlü araç var arkadaş.
Yani her bütçeye göre araç var. Tampon da hasarlı, sis far var. Şu çamurluk var.
Hiçbir şey yok. Bakın airbag de açmamış galiba.
Hiç yok. Airbag de açmamış araba. Geçik.
Kilitli bu aracımız.
Hı hı.
Style paket. Bu aracımızın fiyatı ne kadar?
Bunun aracın fiyatı iki yüz dokuz lira.
iki yüz dokuz lira. Bu halde şu an.
Bu haliyle. Bu aracın şu anda güncel fiyatı üç yüz lira.
Tabii. Yo, o konuda ben öyle çok fiyatlara girmek istemiyorum.
üç yüz lira. Hı.
Çünkü internette her şey açık zaten. Aradaki farkı kıyaslayabilirsiniz.
Tabii girdiğin zaman çıkıyor. Kesinlikle.
Yine Audi'miz var. Bir tane A dördümüz var.
A dördümüz var. B M W'ye göre A dördümüzün birazcık hasarı daha fazla.
Var. Evet. Motora gelmiş.
Yani.
Muhtemelen önden direkt kaza.
Yok, motor çalışıyor. Şanzımanda bir sıkıntı yok.
Motor çalışıyor, sıkıntı yok ama hani şuralara gelmiş.
Ee, şu plastik, bu çok mühim bir şey. Bunda radyatör grubu seti alınacak.
Radyatör değişecek. Evet.
Ee, alınıyor buna. Çıkma parçası bu aracın çok rahat bulunuyor.
Yok, o konuda sıkıntı yok.
Aha, sıkıntı yok.
Doğuş grubu, Volkswagen grubunda sıkıntı olmaz.
Aha, doğru grubu bulunuyor. Aracın beyni bu mesela hasarı yok. A B S beyni burada herhangi bir sıkıntı yok aracda. Şaselerde herhangi bir sıkıntı yok.
Aynen öyle, süper.
Yani çok rahat toplanan bir araç aslında.
Bunun da yine hemen bakıp söylüyorum. iki bin on sekiz kırk yedi bin kilometrede arkadaşlar. Benzinli otomatik design e, S-Tronic paket. Şu an bu arabamızın fiyatı ne kadar abicim?
üç yüz otuz sekiz lira fiyatı var.
üç yüz otuz sekiz. Yine hemen neredeyse yine yarı yarıya denk geliyor arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bu arabanın da tabii ki masrafları çıkınca yani. Vallahi süper, böyle dolu. Her türlü şey var.
Kesinlikle.
Şurada gözümü çarptı yeni model bir şey var. SsangYong Corona'mız var.
Hı hı.
Ona da bir bakalım mı?
Tabii bakalım.
Bu arada tabii arkadaşlar müşteriler de gelip gidiyor. Araca burada da gelip bakabiliyorsunuz yani. Bu iki bin yirmi.
iki bin yirmi model bu araba. Kaput, tampon, far, kapı, çamurluk, airbagler.
Tabii o artık sağdan muhtemelen kazası.
E, tabii kesinlikle. Kesinlikle. Ee, bu aracın da şu anda satış fiyatı yüz doksan bin lira.
Hı hı.
Normalde e, güncel fiyatı çok çok yüksek bu aracın. Hasarı çok olduğu için fiyatı biraz daha düşük e, tuttuk bu arabanın.
Bayağı düşük, evet.
SsangYong'larla şimdi bilen kişi için e, aslında çok güzel bir araba.
Hı hı.
Hem motor hem şanzıman Mercedes.
Evet, Mercedes motoru var üstünde.
Mercedes motoru kullanıyor SsangYong.
Aynen öyle. Yani arkadaşlar öyle hep bilinen bir şey var ya abi, saklama, yanlış bilgi. Hayır, buraya gelip de yani ihale usulü üye de olabilirsiniz. Gelip araçları görerek de alabilirsiniz.
Kesinlikle kesinlikle gelip görerek bilerek de şey, hatta şöyle ustasını da getirebiliyor.
Direkt kendi ustanızla da gelip bakabiliyorsunuz.
Yani ustasını getiriyor, cihaza bağlıyor. Burada test de yapıyor. E, o şekil alıyorlar genelde.
Hı hı.
Bizim herhangi bir sıkıntı yok.
Tamamen her şey şeffaf yani arkadaşlar.
Şeffaf.
O konuda hiçbir problem yok. Vallahi abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim. Ayağınıza sağlık.
Ee, yorduk seni, geldik böyle dolaştık, işinden gücünden sürekli telefonlar çalıyor.
Estağfurullah. Sıkıntı yok.
İnşallah böyle bilgilendirici, hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar.
Estağfurullah.
Aksam Oto'yu, Instagram adresini ve aksam oto nokta com nokta tr'yi buraya bilgileri bırakıyorum. Aşağıda zaten link olarak bırakacağım. Yakın zamanda bitecek olan bir tane çekiliş var. E, jant çekilişi yapıyorlar. Ona da katılabilirsiniz. Instagram'da da paylaşacağım zaten. Aksam Oto'yu hem Instagram'dan hem de Aksam Oto'nun da YouTube sayfası var. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Bizim kanala da lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beraber kapatalım abi. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam,